Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gençlere ücret tazminat güvencesi. Part-time çalışmaya yönelik yasal düzenleme 31 Aralık'ta başlıyor. Esnek çalışmanın en yaygın şekillerinden olan kısmi süreli ya da part-time çalışanların hafta tatili, yıllık ücretli izni hak etme süresi ve kıdem tazminatına hak kazanma süreleri iş kanununa giriyor. Gençlerin tercihi olan part-time çalışmaya yönelik yasal düzenleme 31 Aralık itibarıyla hayata geçirilecek. Uzaktan çalışma mevzuatı salgın döneminde yaygın şekilde kullanılan evden, uzaktan, vardiyalı, kısmi süreli çalışmayla birlikte yeni iş modelleri ile uyum sağlayacak şekilde revize ediliyor değerli izleyicilerimiz. Mevcut kanuna göre kıdem ve yıllık izne hak kazanmak için en az bir yıl çalışma şartı aranıyor. İşçi ve işveren ihtiyacına uygun iş sözleşmesi yapılabiliyor. Kısmi süreli sözleşme haftada 30 saat ve altındaki süreler için yapılıyor. Türkiye salgın döneminde yaygın şekilde kullanılan kısmi süreli, evden, uzaktan, vardiyalı çalışmanın ardından yeni nesil iş modelleriyle tanışıyor. Milyonlarca çalışanı ilgilendiren esnek çalışma modelleri yapılacak yasal düzenlemeye ilişkin merak edilen soruların cevapları ise şu şekilde değerli izleyicilerimiz. Esnek çalışma kısmi süreli çalışma nedir? Çalışanların mesai saatlerine göre hazırlanan sisteme esnek çalışma deniyor. Esnek çalışma içinde en yaygın olan emsal çalışmanın 3'te 2'si oranına kadar yapılana kısmi süreli çalışma deniyor. Örneğin bir işçi iş yerinde emsal bir işçi haftada 45 saat çalışıyorsa o iş yeri için 30 saat ve daha altı yapılan çalışmalar kısmi süreli çalışma kapsamına giriyor. Kısmi süreli çalışmada sigorta primi nasıl hesaplanıyor? Bir ay içinde kısmi süreli olarak çalışılan toplam süre günlük çalışma süresi kabul edilen 7,5 saate bölünüyor. Çıkan miktar üzerinden sigorta primi yatırılıyor. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalınız.